Ne anlatıyor efendim? Nasıl bir sır var içerisinde?
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Yani şöyle ki
Bu akşam da şöyle sizler için Turgutlu'ya girdim.
gelmişti. Ruhsal dünyada yaşayacağımız
Turgutlu'yu ben birkaç defa çekmiştim fakat Turgutlu'nun bu ara yolunu, bu ara mahalleyi hiç çekmediğim için, burada ne kadar ev var ne kadar ev yok onu bilmediğim için de şöyle bir Turgutlu'yu çekeyim dedim.
sıkıntıları bunların anlaşmasını yaparak
Burada hazır görmüşken hocamı da gördüm. Selamünaleyküm hocam. Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, sağ ol.
Şükürler olsun. Dikbıyık Çevre Köyleri abine bir görüntü alayım dedim Turgutlu'dan.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hayırlı iftarlar diliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oradan Ahmet hocamızı da gördük. Şöyle ilerleyelim içeriye doğru bakalım. Burada kimler var, kimlerin evleri var. Evleri çok çok net olarak bilmiyorum ama yine de sizlere göstermeye çalışacağım. İlk burada sağda güzel bir ev var. Şöyle göstereyim.
Çok şeyi planlamışsınız. İşte
Evet, bu çekmiş olduğum videolarıma biliyorsunuz YouTube kanalımızı açtık. YouTube kanalımızı atıyoruz artık. Evet, yerler bak görüyorsunuz, yerler süzülmüş artık. Evet, hemen şurada solunda bir iki katlı bir ev daha var. Arkadaşlar ben evlerin sahiplerini bilmiyorum. O yüzden evler kimin olduğunu bilemeyeceğim ama burası Turgutlu, Aşağı Turgutlu Mahallesi. Ee, Aşağı Turgutlu'dan sizler için görüntü alıyorum. Ben Turgutlu'yu ben birkaç defa çektim. Çekmesine çektim. Fakat bu ara sokağa ben hiç girmemiştim. O yüzden bu arada da bayağı evler olduğunu biliyordum. O yüzden bu evleri sizlere çekmek istedim. Ee, çünkü burada da bir on on iki tane falan ev vardı. Belki de daha fazla. O yüzden buradan da bir görüntü alayım istedim. Evet arkadaşlar, burası. Sadece bildiğim bu evi biliyorum. Rahmetlik Zahireci Adil amcamın evi. Ahmet abinin evi. Onu biliyorum. Ev olarak burada bildiğim tek bu ev var. Buraya cenazeye gelmiştim. Oradan dolayı biliyorum. Birkaç tane burayı eskiden beri biliyorum. Evet, şöyle göstereyim sizler için. Burada bir küçük bir ev daha var. Onun da kimin olduğunu bilmiyorum. Evet, bir ev de burada var. Şöyle göstereyim sizlere.
Evet, buradan bu yana biliyorum artık. Bu Suat'ın evi. Suat kardeşim, çocukluk arkadaşım benim. Bunu biliyorum. Evet, burada da tadilat var herhalde. Ev, eve yapım yapılıyor. Sıva muva bir şeyler. Kolaylık yapsın. Bir şeyler yapıyorlar. Evet, burası Turgutlu kanalının olduğu yer. Aşağı Turgutlu ve yukarı Turgutlu'yu ayıran yol ayrımı arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu kanal aşağı Turgutlu ve yukarı Turgutlu'yu ayırıyor. Burası hemen sağ tarafım, içeri yine bir mahalleye daha gidiyor. Biz oraya girmiyoruz. Şöyle yol üzerinden e, sağ tarafı yazının olduğu yer. Evet, hemen bak sağ, sağda ileride Turgutlu Okulu var. Ee, okulun ağaçların olduğu yer okul. Turgutlu İlkokulu, eski okul tabi haliyle. Ama e, perişan bir vaziyeti var oranın. Turgutlulara duyurulur. Evet, şöyle gidelim ileriye doğru. Evet, hocamın evi. Evet, bu eve de gelmiştim yeni. Turgut'ta bayağı güzel evler var. Evet, burası da unuttum bakkal. Ayşe abinin evi. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımı da burada sonlandırıyorum. Eve doğru hareket halindeyim. Eve doğru gidiyorum. Bir dahaki çekimde tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla, mutlulukla, esenlikle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Ha, şurada bir ev daha göstereyim. Burası da Resul kardeşimizin evi. Resul Aydemir. İlknur Aydemir, öncünün ablam vardı benim. Evet, onların evi. Bizim grupta üyelerimiz bunlar. İyi de takipçilerimiz. Evet, burayı da sizler için göstereyim. Evet, görüntüyü aldık. Evet arkadaşlar, bir dahaki yayında tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar diyorum.